Tutto Sport tarafından düzenlenen ve Avrupa futbolunun en prestijli genç futbolcu ödüllerinden Golden Boy iki bin yirmi beş için finale kalan yirmi beş isim belli oldu. İki Türk isim birden Golden Boy iki bin yirmi beşte Türkiye'yi iki yıldız birden temsil etti. Juventus'un lideri Kenan Yıldız ile Real Madrid forması giyen Arda Güler, Avrupa futbolunun geleceğini şekillendirmesi beklenen isimler arasında yer aldı. Kasım ayında kazananın açıklanacağı Golden Boy iki bin yirmi beşte finale kalan yirmi beş isim şöyle: Pau Cubarsí, F C Barcelona. Desire Doue, Paris Saint-Germain. Dean Huijsen, Real Madrid C F. Kenan Yıldız, Juventus F C. M Y L E S Lewis Skelly, Arsenal F C. Warren Zaïre-Emery, Paris Saint-Germain F C. Arda Güler, Real Madrid C F. Franco Mastantuono, Real Madrid C F. Ethan Nwaneri, Arsenal F C. Jorrel Hato, Chelsea F C. Geovany Quenda, Sporting C P. Estevao, Chelsea F C. Leny Yoro, Manchester United F C. Senny Mayulu, Paris Saint-Germain F C. Nico O'Reilly, Manchester City F C. Eliesse Ben Seghir, Bayer Leverkusen. Victor Froholdt, F C Porto. Lucas Bergvall, Tottenham Hotspur. Archie Gray, Tottenham Hotspur. Mamadou Sarr, R C Strasbourg. Jobe Bellingham, Borussia Dortmund. Francesco Pio Esposito, Inter F C. Rodrigo Mora, F C Porto. Giovanni Leoni, Liverpool F C. Aleksandar Stankovic, Club Brugge.